Selamün aleyküm. Hayırlı sabahlar. Şu an İstanbul Levent'ten selamlar olsun. Hayırlı işler diyelim tüm tırcı arkadaşlara. Biz de işimizin başına geçtik. Şu an operatörümüzü bekliyoruz. Operatörümüz gelirse doldurmaya başlayacağız. İnelim bakayım buradan. Alanlarımız dağıtın. Operatör gelirse dolduracak. Şu an vaziyet bu. Gördüğün gibi. Sahamız bu. Bu alandan dönüyoruz. Makinenin altına yanaşıyoruz. Makinemiz bu işte. Gördüğünüz gibi gençler. Ya biz bu işe dün başlamadık. Ömrümüzü verdik. Bugün burada böyle çalışacağız. Kazasız belasız. Arabamız bu. İnşallah burada araba sıkıntı olmaz. Yolumuza buradan devam edeceğiz. Sıkıntı olur mu buralarda? Buraya da beton dökülmüş. Buralardan kalkar inşallah. Gördüğünüz gibi bu gördüğünüz yerden yukarıdan dönüp geri geri geliyoruz. Sıkıntı tünne. Arkadaşlar şu an yükümüzü aldık. Levent'ten gidiyoruz Kayabaşı'na. İstikamet Kayabaşı. Gördüğünüz gibi burası Levent Büyük Dere Caddesi. Proje değişti. Kayabaşı'na gidecektik. Göktürk'e götürüyoruz şu an. Gidiyoruz. İstanbul Kemerburgaz Göktürk'e gidiyoruz. Proje değişti.
Böyle her gün böyle sakin olsa İstanbul Levent Büyükdere Caddesi her gün böyle sakin olsa. En sevmediğim huylardan birisi. Bir sollamaya geçtim ve bir araba gaz basıyorsa o arabayı ne yapmak gerekir size havale ediyorum. Oğlum gidiyorsan git yolunda, gitmiyorsan bir insan seni sollamaya çıktığı zaman rahata kavuşmak için gaz basmana gerek yok. Şu an Büyükdere Cadde istikameti bitti. Direkt gidersek Maslak'a gidiyoruz. İstanbul Maslak'a gidiyoruz. Sola girdiğin zaman şimdi bizim tabii ki sol taraf bizim istikametimiz. Ya karga bokunu yemeden biz işimize devam ediyoruz. Ama ne hikmetse ne hikmetse bu kamyon şoförlerini ne bakkalı, ne çakkalı, ne insanı, ne toplumu kimse sevmiyor. Ama bütün işlerinde bu araba araçlar yapıyor. Tepeden tut alta kadar kimse sevmiyor. Hor görüyor. Niye hor görüyorsunuz oğlum amına koyayım? Adam sabahın önden kalkıyor, işini gücünü yapıyor. Ama bu kamyon şoförü dediğin zaman, tır şoförü dediğin zaman herkes bir burun dudak bürküyor. Ne var yani bu meslekte? Bu meslek gururlu ve şerefli, hasiyetli bir meslek. Senin evindeki bütün eşyaları taşıyan, taşıyan bu şoförler. İnşaat malzemelerini taşıyan bu şoför. Ne bileyim aklına gelebiliyor kadar bunları taşıyan şoför. Ama ne yazık ki bu toplumda bir algı oluşmuş. Bu şoför deyince millet suratları, dudakları, kafaları, gözleri bir ayrı bir oynuyor. Godoşların ayrı bir oynuyor. Oynamasına gerek yok. Biz var olduğumuz sürece bu şoförler hiçbir sıkıntı yok. Götünüzü başınızda oynatmaya gerek yok. Biz alnımızın teriyle, bileğimizin hakkıyla bu mesleğimizi icra edeceğiz. Hiçbir sıkıntıya da gerek yok.
Fabrikaya git. Fabrika arabası şoförü, müdürü, öbürü biri. Götünü bayağı şoför değil misiniz ya? Harfiyat camiasına git, aynı. Şoför değil misiniz ya? Aynı. Onun için hiç götünüzü başınızı oynatmaya gerek yok. Bütün ipler şoförlerin elinde oynuyor. Şoförlere de saygı duyacaksınız. Şoförler de size saygı duyacak. Ve adam gibi de bu şoför kısmı, şoförler biz, benim mesleğimdeki arkadaşlar size saygı duyacak. Götünüzü başınızı oynat, oynatmaya hiç gerek yok. Tamam mı beyler? Şu an otobandan çıkış yaptık. Hastane istikametine gidiyoruz. Biraz da karanlıkta hava e, karanlıkken böyle bir izleyişim yapalım. Günaydın. Hayırlı sabahlar. Tüm şoför arkadaşlarıma, büyüğünden ufağına kazasız belasız kolay gelsin diyelim. diyelim. Şu an Çağlayan'dayız. Gördüğünüz gibi Çağlayan'dan ee, Levent'e doğru gidiyoruz. Bugün biliyorsunuz cumartesi. Biz de biliyorsunuz e, bu sektörde tatil denen bir şey yok. Sür Ali, sür Veli, sür Mehmet'im hesabı. Biz de sürüyoruz. Şu an yollarımız fena değil. Hafta sonu olduğu için biraz sakin. Ee, sakin ama tabii ki saat on on buçuk gibi aksiyonlar ve sıkıntılar başlar. Gördüğünüz gibi burası Mecidiyeköy. Birinci köprü istikameti yani. Tabii biz birinci köprüden geçmeyeceğiz de Etiler sapağından Levent'e giriş yapacağız. Şantiyemize malzememizi doldurup yine bu yollarda koşturmacaya devam. Koştururken tabii ki sağlıklı ve sıhhatli, kimsenin burnu kanamadan zararsız bir şekilde vatandaşlarımıza yolda sıkıntı yaratmadan saygı çerçevesinde yolumuza, gücümüze, bak işimize bakacağız. Bu sağ taraf şu an Mecidiyeköy. Bak Mecidiyeköy'de şu an saat sekiz buçuk. Bak yine bir canlılık var. İnsanlar işine gücüne gidiyor. Anladın mı? Biz de tabii Ekmek parası için devam ediyoruz yolumuza. Karınca kaderince diyenin hesabı, biz de bir çorba parası çıkartmaya çalışıyoruz kendi pay, payımıza ve çoluk çocuğumuzun rızkı için. Şantiyemize geldik baba. Bakalım bizi ne bekliyor. Aksiyonlu günler bizi bekliyor baba. Aksiyonlu günler bizi bekliyor baba. Yatıyoruz, bir sola yatıyoruz. Yollar bozuk bazı yerleri. Bizim hikayelerimiz de böyle işte gençler. Hayat fakültesinden mücadele devam ediyoruz. Biri ileri gidiyor, biri geri gidiyor, biri sağa dönüyor, biri sola dönüyor. İşte böyle. Hayat mücadelemiz devam ediyor. Ya. Biri tepeye döküyor, biri sola döküyor. Tüm bu araçları kullanan tır şoförleri ve hafriyat camiasının şoförlerine kazasız belasız işlerini güçlerini temenni ediyorum. Gördüğünüz gibi şu an inişe doğru gidiyoruz işte. İyi, fena değil, yolları dünküne nazaran güzel. İşte malzeme, sağlam malzeme gelince yollarda yapılıyor. Biz de rahat çalışabiliyoruz yani.
Durum bundan ibaret. Bundan ibaret baba. Sıkıntı ne oldu yine? Tabii ki beklemede kalıyoruz. İçeri sıkışık olduğu zaman bekleme yapıyorlar. Gördüğünüz işte vatandaş çalışıyor. Biz de çalışıyoruz. Bizim hayat mücadelemiz böyle. Tamam baba, sıkıntı yok. Ben buraya kaldırırım. Sen bu malzemeyi arayıp da bulamam. Ama ben de dökerim şey. Bak bu bu tarafa değil.
Boş bulduğun yere gir.
Boş bulduğun yere dök diyor demek. Ben sa- sağlam malzememizi buraya dökelim. Şu an geri geri gidiyoruz baba. Tamperimizi kaldırak. Bak gördüğünüz gibi altı göl göl. Bu gölü dolduracağız. Dozerler böyle çalışıyor. Bizim hayat şartlarımız böyle. Hayat mücadelesi böyle veriyoruz. Ya. Hayat mücadelesi böyle veriyoruz baba.